Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle bildiğiniz üzere Edgar karakteri dükkanda, yani şurada ücretsiz verilmişti ve ben bunun ücretsiz verildiğinde videosunu çekmek istemedim. Esasında herkes biliyor diye. Şimdi ben bu Edgar karakterini 10 rütbeye kadar kastım. Şimdi sizle beraber bu Edgar karakterini kasacağız. Yeni etkinlik, tek hesaplaşma. Şu burada oynayalım. Bunlar kupa vermiyor biliyorum ama biraz böyle oynayalım. Ondan sonra kupalı şeylere geri döneceğiz. Şimdi oyun açıldı. Böyle gel bakayım. Böyle. Ben istemiyordum ki buraya gelmek. Ama ben şimdi öleceğim. Bu çok zor bir şey bu ya. Bu nasıl bir harita? Bir dakika, ben hiçbir şey anlamadım. Bir dakika. Ben hiçbir şey anlamadım ki bu haritadan. Şimdi ama bu haritayı çözeceğim arkadaşlar. Ama bizim Edgar'ımız bir seviye olduğu için çok sıkıntı çekiyorum. Çekiyoruz yani daha doğrusu. Tara almış birisi. Tarayla burada ne yapacaksın ya? Çok güzel gidiyorum ben. Ama bak, bunu bana yapma. Bunu bana yapmayın. Öldüm. Ama olsun, artı almışımdır belki. Artı almışımdır umarım. Şeyden çıktım yanlışlıkla. <laughs> Olamaz ya böyle bir şey. Oyundan çıktım yanlışlıkla. Neyse, bir şey olmaz. Artı almış mıyım? Bakayım, 9842 kupayım. 10.000 kupaya çok az kaldı arkadaşlar. 10.000 kupa olduğumuzda onun da videosunu çekeceğim. Yani çok fena kupa kasıyorum. Daha çok fazla da kupa kasacağım arkadaşlar bu arada, merak etmeyin. Şimdi nereye atacak? Hayır ya, niye? Aa, Poco'yu alırım ben buradan. Ama iki tane de bir tane daha Edgar geldi. İkisini de aldım. Ben oraya gitmek istiyorum ama. Onlar da gel buraya. Gel bakayım. Ya of ya. Ama bu harita çok eğlenceliymiş. Çok sevdim. Bununla oynayalım ya. Bu bölüm Edgar'ı bununla kasalım. Ne dersiniz arkadaşlar? Şimdi hemen hızlı olmak çok önemli. Bak, hızlı olmak çok önemli. Üçümüz aynı hızla gidiyoruz şu anda. Hayır hayır hayır, beni bunun aynı yere atacak. Ya ben bunu alamam ki ya. O zaman bir taktik yapalım.
Şöyle bir taktik yapalım arkadaşlar. Şu anki bir taktik geliştirdim. Bakın. Bakın. Bir taktik geliştirdim. <laughs> Taktik dediğim de herkesin yaptığı bir şey. Gitmiyorum. Hadi önce bir siz gidin. Şansıma Dynamike geldi ya. Ben gitmeyecektim. Orada bekleyecektim. Şansıma Dynamike geldi. Görüyor musun? Ha şimdi ben seni alacağım buradan dedim ve alamadım. Ha Edgar buradaydı. Rico gel. Dyna gel. Hadi be, Dynamike alıyordum ben orada. Gel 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 gel. Alırım. Aldım ikisini de. Hoppa, şu an şov yapıyorum var ya, şov şov. Ben yine geri götürüyor bu ama. Ben ama şu an burada kaldım. Hile yok mu? Ama ben nasıl oradan geri dönebilirdim ki? Neyse, artı 6 kupamızı daha alıyoruz. Alıyorum. Aldım. Ne kadar çok aldım, alıyorum, alıyorum kelimesini kullandım ya. Burada bekliyorum. Hadi buyurun siz gidin. Buyurun. Önden gidin. Hadi ben gidiyorum. Bir sen kal orada. Hop bakalım bakalım. Beni buraya atacak. Hayır, onunla aynı yere gideceğim. Oh, tamam, o uçtu oradan. Hayır, bir geliyor. Hayır, pemleşeli. Tamam, gittiler. Hayır, bir geliyor. Kaç buradan. Ama şimdi beni yine şey yapacak. Tamam, ben yine buraya geldim. Vuruyorum sana, vuruyorum. Ama niye vurmadı ki bu? Bu vurması lazımdı. Arkadaşlar sinirim bozulmaya başladı benim artık. Ama kupa kasıyoruz bayağı. Kupa kasıyorum. 9856 Edgar'ı da 10 rütbe yaptık. Ama Edgar bir seviye ya, o çok kötü ya. Edgar bir seviye ya, o çok kötü. Şimdi arkadaşlar. İleriye. Şimdi gel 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 gel. Ya alamadım be. Gel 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 hadi üçünüz birden. Şimdi onlar buraya geliyor, o yüzden kaçmak istiyorum. Ama şimdi ben bunlara nasıl karşı çıkayım? Hadi alabilirim. Aldım be. Hadi hadi seni de alayım. Hadi seni de alayım. Ama ateş etmiyor bu şu anda. Ha, aldım onu da ama öldük yine. Gazda. Olsun. Olsun, bu da bir başarı. 11 rütbe oldu. Bayağı rütbeye getirdik. 11 rütbe bir seviyede bence çok iyi. Çünkü seviyesi daha 0.
Şimdi oyunumuz açılsın. Bakalım yanımda dinamitçi var mı? Yok. Hop. Bala. Şimdi ben yanacağım ama bir tarafta Edgar. Aa, beni buraya gönderecek. Poco'yla aynı yere gönderdi. 3 kişi birleştik. Bul öldürecek beni. Bul ikimizi de öldürdü ya. Abi bu ne böyle ya? Bu manyak bir şey. Ama ben bu haritaya bayıldım. Çok sevdim ya. Bu haritayı çok sevdim ben. Şimdi bakalım. Yanımda Dynamite var. O kim? Gale mı? Gale galiba. Ha, yok, Byron. Abi ama Byron'la aynı yere sokma. Abi üçümüz aynı yere gidiyoruz. Ben şimdi ikinizi de alabilir miyim buradan? Aldım valla ama enerji orada kaldı ya. Hadi ikinizi de. Oo, iki kişi geldi, alamadım. Yedinci olduk. 0 kupa. Hemen maçımıza devam edelim. Hemen bir maç daha oynayalım. Bu arada şu ekran çok güzel olmuş ya. Snowtel yazıyor. Snowtel falan yazıyor. O ekrana bayıldım ben. Şimdi şöyle. Beni Daryl'la Bull'la aynı yere atacak. Daryl'la aynı yere attı. Daryl beni alır ki. Oo, o da geldi. Abi bendeki şanssızlık nedir? Bendeki şanssızlık nedir? Bendeki şanssızlık nedir ya? Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın, evde kalın, sağlıkla kalın.